Evet arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü yapacağımız ürün hanımeli kurabiye. Yapımı da çok kolay. Ben size malzemelerimi sayayım. Burada 2,5 bardak unum var. Şu şekilde bir bardaktan yarım yemek kaşığı eksik. Şu şekilde göstereyim. 2 bardak şeker. Burada 175 gram margarin yağım var. Şu şekilde 50 gram tereyağım var. Bu kabartma tozunun yarısını kullanacağım. Toplam 5 gram. Bir paket valinya, 1 adet yumurta ve 5 gram da karbonat. Bütün malzememiz bu. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya geçelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurma işlemimize geçelim. Önce şu şekilde şekerimizi boşaltalım. Şu şekilde karbonatımızı ilave edelim. Yarım paket kabartma tozum, bir paket şekerli vanilya, şu şekilde bir adet yumurta. Evet, şu şekilde yağlarımı da ilave edip hamurumu yoğurmaya başladım. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Şimdi bunu tepsimize yuvarlayıp, ben bunu damla çikolatalı yapacağım. Üstünü damla çikolataya atıp daha sonra fırınımıza verip pişireceğiz.
Evet, hamurumuz şu anda hazır. Evet, hamurumuzu şu şekilde yuvarlayıp sonra şöyle damla çikolatamıza batıralım. Bunun aralıklarını şu şekilde açık bırakacağım. Çünkü bu fırına girdiği zaman yayılacak. Evet arkadaşlar. Evet, bu şekilde aralıklı koyup yayıldıkları zaman birbirine girmeyecekler. Evet arkadaşlar, bunu marketten aldığınız hanımelle hemen hemen tadı birebir aynı. Bu hamurdan yaklaşık bu şekilde fırın tepsisiyle 2,5 tepsi çıkıyor. Ona göre evde yapacağınız zaman ona göre bölersiniz. Evet, şu şekilde tepsimizi dizdim. Şimdi bunu ısıtılmış 175 dereceye 15 ile 20 dakika arasında pişirmeye vereceğim. Yaklaşık 15-20 dakika arasında ürünümüz pişmiş olacak. Evet arkadaşlar, şu anda fırınımız ısındı. Bunu 175 dereceye 30 dakika, pardon 15 dakika pişirmeye atıyorum. Bu fırından fırına değişir. Benim evdeki fırın 175 dereceye 15-20 dakikada bu ürünü pişirecektir. Bu tamamen fırınla alakalı. Şimdi ürünümüzü pişirmeye attım.
Evet arkadaşlar, kurabiyemiz pişti. Gördüğünüz gibi hanımeli kurabiyelerimiz. Evet. Şimdi bunu fırından alıp soğutmaya bırakacağız. Bu tamamen dışarıda bakkallarda aldığımız hanımeli kurabiyenin tamamen tadı birebir aynı. Bunu evde denedikten sonra farkına varacaksınız. Evet arkadaşlar, ben kurabiyemizi şöyle yakından göstermek istiyorum. Birini de şu şekilde içini göstereyim sizlere. Arkadaşlar şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Bir dahaki ürünümüzde buluşmak üzere. Şimdilik kalın sağlıcakla.